Değerli dostlar, şu anda Afrika Uganda'dayız. Yaklaşık 700 haneli bir köyün su ihtiyacının giderileceği bir noktadayız. Ve burası aynı zamanda 1,5 kilometrelik mesafeden suyunun taşındığı bir yerdi. Elhamdülillah açılan kuyu sayesinde inşallah bu sıkıntıyı bu kardeşlerimiz gidermiş olacak. Allah'ın muvaffakiyetler nasip eylesin. Hazreti Hamza Su Kuyusu memleketimizden, Bolu'muzdan Sezai abimizin vesilesiyle burada bu su kuyusunu inşallah açtık. Cenab-ı Allah hayırlarını daim eylesin, ömürlerini bereketli eylesin inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine indallah. Ya Rabbi bu su gibi bizleri aziz eyle. Ömrümüzü bereketli eyle. Ya Rabbi bizlere hayırlı ömür nasip eyle. Ya Rabbi bu sudan içen kardeşlerimize şifa nasip eyle. Sıkıntılarını, dertlerini gider ver ya Rabbi. Mutluluklarını daim eyle ya Rabbi. Bu suyun burada çıkmasına vesile olan, yaptıran abilerimizden, ablalarımızdan, akrabalarından kimler ahirete irtihal ettiyse her birine rahmet eyle ya Rabbi. Yakın zamanda Mehmet amcamızı tevdi ettiğimiz toprağında, kabrinde, kabrini cennet eyle ya Rab. Makamını âli eyle ya Rab. Akan her sudan inşallah günahları varsa silinmesine, yoksa ecrinin artmasına vesile eyle ya Rabbi. Onların annesinden, babasından, akrabasından, dostlarından kimler var ise her birini cennetliklerden eyle ya Rabbi. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de ahirete göçtüğümüzde arkamızdan hayır dua edecek, hayırlar verecek nesillerin olmasını nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri de bu yolda birer hadim olarak çalışmayı nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.